Arkadaşlar selamlar, biz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama çakma. Her zaman gibi çakma Minecraft oyunlarıyla devam ediyoruz. Bu ne? Bir şey çıktı. Minecraft gibi. Aa. Sen ne diyorsun ya? Burada bir şey çıktı abi. Hep çıkacak mı bu? Hadi. Allah Allah. Aa, kırılıyor lan bunlar böyle. Tamam, ben bunu oynarım böyle. Oo, hepsini aynı anda kırmam yok mu? <laughs> Bu ne, bir de F P S sayıcı mı koymuş? Oo, oo, elime şey geldi, tahta. Güzel, güzel yapmışlar. Ama bizim asıl olayımız, ama bizim asıl olayımız Minecraft oynamak. Evet, Minecraft bir. Vallahi Minecraft'a benziyor mu? Benziyor yani. Benzemiyor <laughs> diyemem. Bu ne ama? Minecraft'a benzeteyim derken benzetmemeye mi çalıştı? Anlamadım ki. Minecraft bir mi oğlum? Bu ne? Ben suyun içindeyim ben. Yere ineyim. Ne kadar aşağı inebileceğim ya. Hayır. Bug'a girdim. John Tina Tolga'yım. Abi basıyorum da. Of, kim bilir ne oluyor şu anda bilgisayarıma. Hangi virüsler girip çıkıyor. Bir de Minecraft'ımsı bir şey geldi. Enfeksiyon, parkur, savaş, saklamaç, yaratıcı, Skywars, tek blok. Yani yaratıcı mod. Geçelim kardeşim, hızlı oyun. İpuçları tung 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 sahur. O ne oğlum? Şuraya ben bir ev yapalım ya. Ulan oynattın, ne güzel ev yapmıştım, size gösterecektim ya. Nasıl olur aga? Ne yapalım? Aga benim bulduğum en en kötü çakma Minecraft oyunları bu kadardı. Ne yapalım? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hmm. Ah.